Bu forma, bu arma, bu renkler için. Ben de kulübümüzün resmen üyesiyim. Şimdi sıra sizde.
Ben de artık Fenerbahçe Spor Kulübü'nün resmi üyesiyim. Siz de üye olun. Hedef 1 milyon üye projesine destek olun.
Biz büyük bir aileyiz. Siz de Fenerbahçe'nin resmen üyesi olun, ailemizin gücüne güç katın.
Hedef 1 milyon üye.
Bu arma, bu renkler için. Ben de kulübümüzün resmen üyesiyim. Şimdi sıra sizde.
Biz büyük bir aileyiz. Siz de Fenerbahçe'mize üye olun, ailemizin gücüne güç katın.
Dünyanın en büyük spor kulübü olalım diye.
İşaret geliyor.
Türkiye sporun her branşında dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları çıkarsın diye. Fenerbahçe ilelebet Fenerbahçelilerin kalsın diye. Fenerbahçe'nin ne olduğunu görmesi gerekenler görsün diye hedef 1 milyon üye. Sen Fenerbahçe'nin geleceğinde söz sahibi olmak için gel Büyük Fenerbahçe ailesinin resmen üyesi ol. Fenerbahçe Spor Kulübü. Hedef 1milyonüye.com.